Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de hala bu M formasyonu aktif. Hatırlayacaksınız burada bir çift tepe formasyonu oluşturduk veya M formasyonu da diyebilirsiniz. 42.000'in kırılması ile birlikte hala burası aktif ve Bitcoin şu anda yavaş yavaş aslında retest konumu oluşturmaya çalışıyor. Yani böyle bir düzeltme verip ardından hareketi devam ettirme yolunda ilerliyor. Fakat bu retest konumu gördüğünüz üzere çok cılız kalıyor. Bu hem hafta sonu olmasından dolayı hem de arkadaşlar güçlü bir satıcı baskısı olmasından dolayı maalesef retest konumumuz yavaş ilerliyor. Peki neler olabilir? Bir de hemen şöyle bir dün 4 saatlik bir kesişim gelmişti. Onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, bu çok önemli bir kesişim aslında. Bu kesişimin gelmesiyle birlikte Bitcoin'de düşüşlerin hızlanabileceğini veya düşüşlerin devam edebileceğini tahmin edebiliriz. Peki bu düşüş, bu kesişim en son ne zaman gelmişti? Bakın arkadaşlar, yeşil burada maviyi aşağı doğru kesiyor ve bir türlü kendimize gelemiyoruz. En son bakın tekrardan burada bir tersine kesişim oluyor. Yani yeşil maviyi yukarıya doğru kesiyor. Bu da bizi biraz yükseltiyor. O da zaten biliyorsunuz en dıştan gelen trendin kırılmasıyla birlikte bir hareket yapmıştık. Ve böyle güzel bir artış gelmişti. Fakat şu anda dediğim gibi ve burada kesişim geldi. Bu kesişim düşüşleri devam ettirebilir. Peki nasıl işliyor bu kesişim? İki şekilde işliyor arkadaşlar. Birincisi direkt olarak düşüşleri devam ettirirken ikincisinde de şöyle bir retest konumu oluşturuyor. Yani burada ortalamalara doğru gidiyor. 41.000 41.500 aralığı zaten hem de yatay destek direnç dönüşüm bölgesi. Oradan red yedikten sonra aşağı doğru gelebiliyor. Peki bunun bir örneklerine bakalım. Bakın burada zaten direkt düşüş meydana gelmişti. Hatta şöyle biraz geçmişe gidelim. Bakın mesela şurada yine direkt düşüş yaptırmış. Hiç retest vermemiş. Şurada mesela arkadaşlar evet güzel bir örnek. Bir kesişim geliyor ve kesişim geldikten sonra bir atak yapıyoruz. Retest konumu oluyor. Sonrasında sert bir düşüş meydana geliyor. Bunu zaten bolca geçmişte örneğini bulabilirsiniz. Mesela şurada direkt düşüş gelmiş. Yani kesişimin gelmesi maalesef sıkıntı. Mesela şurada da arkadaşlar kesişim geliyor. Kesişimin gelmesiyle birlikte bir retest konumu oluşturuyoruz. Ardından düşüş devam ediyor. Bu yüzden açıkçası Bitcoin'in yukarıya doğru yapacağı hareketler maalesef fake hareketler veya düzeltme hareketleri, düşüşün düzeltmesi olarak nitelendirebileceğimiz hareketler olacaktır. 41.000 41.500 aralığı önemli bir direnç bölgesi ve ben buraya doğru Bitcoin bir atak yaparsa short açmayı düşünüyorum. Peki neden? Hemen bir de ona geçiş yapalım isterseniz. Bir günlük grafiği alalım. Burada da arkadaşlar bu bölgeyi aslında 41.000 41.500 aralığını biz zaten burada bir yatay destek direnç dönüşüm bölgesi olarak işaretlemiştik. Ve burayı kaybetmemiz direkt olarak buranın direnç oynayacağını bizlere söylüyor zaten. Ardından burada MR Ribbon'lara bakıyorum. MR Ribbon'lar bakın tam o bölgeye doğru geliyor.
Hacimlere bakacağım. Hacimler biraz ne durumda? Hacimler bakın biraz yavaş yavaş düşme meyilli olmuş. Dünkü hacimler daha güzelken şu an hafta sonuna girmemizle birlikte hacimler iyice düşük. Burada Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger'ın orta bandı da bakın yine aynı şekilde 41.600'lü bantlara denk geliyor. Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu buraya bir set ördü. Maalesef burada al yakmamıza rağmen fakat onaylı bir al yakamadık. Yani şuradaki bulutu yukarıya doğru kıramadığımız için bu onaylı bir al değil arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Ardından SMA Ribbon'lara bakalım. SMA Ribbon'larda bakın diyor ki bu bölge önemli. 41.000 41.500 aralığı önemli. Buradan red yiyebilirsin diyor bizlere. Peki ardından arkadaşlar Insurance Top'a bakalım. Bakın Insurance Top da diyor ki 38.000 kaybı olmadığı sürece bir sorun yok. Ve ben de market adına burada 38.000'in altına gün kapatmadığımız sürece bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani 37-38 bantları önemli desteklerin. Hemen VPVR indikatöründen de göstereyim sizlere. Bakın buradaki VPVR indikatörü de hacimli bölgenin bu aralığa geldiğini gösteriyor. Yani 37-38 bölgesi ilk aşamada önemli olacaktır. Burayı kaybedersek ne olur peki derseniz de burayı kaybedersek 33 binler gelebilir arkadaşlar. Peki hocam bu çile ne zaman bitecek? Ya buradaki artık ne zaman bu hareketten kurtulacağız derseniz de bu arkadaşlar Mart'ın sonlarını gösteriyor. Geçen de bir daralma çizmiştik hatırladıysanız. O Şubat'ın onlarını vesaire gösteriyordu. Daha öncesinde kırdı. Bu da bizlere Mart'ın 20 Mart'ları gösteriyor. Bakalım Mart ayında kırılımın geleceğini söylüyor. Burada artık arkadaşlar dışarıdan gelen bir trendimiz var. Aşağıdan gelen de 5 yıllık bir trendimiz var. Ve Bitcoin bu daralmayı kırdığı zaman artık ben yönün bulunacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım bu daralma nereye doğru patlayacak ve sabırlar zorlanacaktır dediğim gibi ve bu hayatta kalanlar da yine başarılı olacak. Peki devam edelim. Bu grafiğimizde de arkadaşlar bakın düşüşlerin hacimleri doğrulanıyor. Bakın şurada yükselişlerin hacimlerini doğrulayamıyorken şu an düşüşlerin hacimlerini maalesef doğrulayabiliyoruz. Yani bakın anlamlı bir hacim eşliğinde düşmeye devam ediyoruz. Bakalım burada da yükseliş şu an retest yapmaya çalışıyor ama hacimler iyice düşük söylediğim gibi. Bakalım nasıl bir gün kapanışı bizleri bekleyecek. Bunu da yine takip edeceğiz. Burada arkadaşlar bu grafiğimiz enteresan bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Bakın şöyle çizmiştik bunu, bu bölgeyi şuraya benzetmiştik. Ve şöyle aşağı doğru gelmesini bekliyorduk ve bu bölgeye doğru hareketleniyor zaten. Ve burası da bize diyor ki 33.000 bölgesi önemli. Aynı şekilde bir kere daha retest ederse de 34.000 bölgesi önemli ve 20 Mart'ı bizlere söylüyor. Az önceki grafiğimizde de zaten daralmanın sonucu Mart'ın ortalarına doğru geleceğini söyleyebiliriz. Bakın burada da yine 20 Mart'ı gösteriyor. Bakalım Mart ayı bize kurtuluş evresini getirecek mi? Ve bir cycle'ımız daha bulunuyor. Son bir hareketimiz daha bulunuyor. Bakalım bunu ne zaman yapacağız? Fakat şunu tekrarlamak istiyorum. Bu grafiğimiz şu an aktif bir senaryo değil. Eğer ki 38.000 kırılırsa bunu konuşacağız. Sadece dikkatimi çekti. Yani aynı şekilde devam ediyor. Bakalım 38.000 kırılacak mı? Kırılmadığı sürece bunu konuşmayacağız. Evet.
Devam edelim. Burada ise arkadaşlar Bitcoin'in bakın hala haftalık bazda pozitif olduğunu söylüyor. Haftalık demek aslında uzun bir süreci kapsar. Ve bu indikatör sadece Bitcoin'in tarihi boyunca iki defa sat yaktı. Ve sat yaktığı zaman da ciddi düşüşler oldu. Mesela arkadaşlar şurada bir kere sat yakıyor. Hatta bir saniye, çok pardon. Şurada bir düşüşte sat yakıyor arkadaşlar ve sat yaktıktan sonra bir %50'ye 58'e yakın bir düşüş geliyor. Şurada yine aynı şekilde sat yakıyor. Burada %17'ye yakın, 18'e yakın bir düşüş meydana geliyor. Ve şu an indikatör hala pozitif. Geçen defada sadece bu indikatör kalmıştı ve sat yakmamıştı. Ve bu indikatör bize diyor ki haftalık bazda 34.500 altında kapatma yapma. Bakın iğneler olabilir, altına iğne olabilir fakat kapatma ayrı bir şeydir. Bunu yapmadığı sürece ve şuradaki acı senaryosuna dayandığın sürece ben bir hareket daha yapacağım diyor. Ve ben de bunu bekliyorum açıkçası. Bitcoin haftalığı 34.500 altında kapatmadığı sürece genel anlamda, uzun anlamda da bir sorun yok aslında. Bir cycle daha yakalayabiliriz. Burada ise arkadaşlar dün size bahsettiğim olay aslında. Bakın fiyat 39.900'e kadar inmiş ve 126 milyon dolar patlamış dün. Bunu da sizlere söylemiştim, 40.000'in altında çok fazla long'un patlayabileceğini ve market maker'ın bu hareketleri yapabileceğini bahsetmiştim. Ve bundan dolayı da 40.500'den long işlem almadığımı zaten söylemiştim. Bakın burada da çok güzel bir şekilde longları patlattılar. Peki şu an funding rate kimin yönünde? Yani kimler daha ağır basıyor derseniz şu an shortlar hakimiyeti ele geçirdi. Bakalım bu shortlara güzel bir ortam hazırlanması gerekiyor. İlk başta biraz market maker'ın shortlara kazandırması gerekiyor ki shortların ağırlığı fazla olsun. Bakalım bu shortlar da ne zaman patlayacak? Önemli olan market adına bu olacaktır. Şu an funding rate shortların yönünde. Ve bu da önemli bir veri aslında bizlere. Bitcoin madenciliği hiç hız kesmeden yükseliyor arkadaşlar. Peki madenciliğin arkasında kim var şu anda? ABD var. Bakın hash rate ne kadar düşmüştü. Yerle bir olmuştuk burada. Çinliler tamamen artık madencileri yasaklamıştı. Kullanmasını engellemişti vesaire. Sonra bakın Amerika'da düzenli bir şekilde hash rate artarak devam ediyor ve madenciler bu ürüne inanmaya devam ediyor. Hash rate'in yüksek olması çok ama çok güzel bir veri bizim için. Peki devam edelim. Burada bahsettiğim gibi impulsif dalga eksik. Bir impulsif dalga bekliyoruz. Peki bu impulsif dalganın gelmesini bizlere gösteren bir veri var mı derseniz de bunlar var arkadaşlar. Mesela 1 milyardan fazla markete para girişi oluyor ve maksimum acı senaryosu, ardından yükseliş. Ardından şöyle güzel bir verimiz daha bulunuyor. Cüzdan sayısı, yani borsalarda bulunan Bitcoin sayısı iyice azalıyor. İnsanlar cüzdanlara çekmeye başlıyor ve Bitcoin'e inanan sayısı gün geçtikçe artıyor. Bu da önemli bir veri bizim için. Yani bahsettiğim gibi şuradaki düşüşlerden sonra yukarıya doğru hareketlenmemiz çok daha basit olacaktır. Bakalım arkadaşlar, bu adamların alım yapması gerekiyor.
Peki şöyle bir durum olabilir mi? Yani ortaya bir tez atmak istiyorum. Geçen defa yaptığımız rally'nin ön adımları arkadaşlar Jack Dorsey ve Elon Musk olmuştu. Peki bu defa acaba Warren Buffett olabilir mi? Yani 1 milyardan fazla yatırım yaptı. Belki de alım da yapıyor. Yani hiç belli olmaz. Belki de alım da yapıyor. Ve bu adamın aldım demesiyle birlikte acaba şu acı senaryosundan kurtulabilir miyiz? Bakalım, ortaya böyle bir tez atmak istiyorum. Olursa böyle bir şey çok da güzel olur aslında. Warren Buffett'ı da arkamıza almamız çok daha güzel bir hareketlenme bizlere gösterebilir. Sonrasında arkadaşlar Birleşik Arap Emirlikleri'nde küresel standartlara uygun ülke çapında bir kripto lisanslama sistemi başlatılıyor. Ve bu da çok iyi aslında. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu işe girmesi yani gerçekten çok iyi. Zaten bu adamların ne kadar zengin olduğunu sizler de biliyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar ABD Senatörü Lummis demiş ki Fed'in bilançosunda tutması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani Bitcoin'i tutmaları gerek diyor. Aslında bu da bizim için iyi bir haber. Binance borsası arkadaşlar İsrail'deki faaliyetleri durdurmuş. Burada lisans sorunu vesaire olmuş. Onun haricinde burada 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapıyor derseniz bakın hareket hala yatayda ve bir altın vuruş, şuna benzer bir altın vuruş hala gelmedi. Ve bunlar da büyük ihtimal bir düzeltme daha bekliyor arkadaşlar. Yani Bitcoin'in biraz daha aşağı gelmesiyle birlikte şu altın vuruşu yakalarsak anında paylaşacağım. Peki korku ve açgözlülük endeksimiz maalesef yeniden aşırı korku durumuna geriledi. 25 seviyelerine kadar geldiğimizi söyleyebilirim. Videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.